Evet, an itibariyle köyümüze ulaştık ve hemen kendimizi yine dağlara attık. Burası Değirmen Deresi. Yani eskiden burada hep değirmenler varmış. Bu dere değirmenleri döndürüyormuş. Dedemizin de varmış zamanında burada çalışmış, yapmış. Burada şimdi balık tesisleri falan var. Bir misafirin gelince sen getiriyorsun buraya, balık yediriyorsun, alabalık. Tahminim alabalık da dış, dıştan geliyor yani. İlk, ilk zamanlar alabalık kendileri üretiyorlardı. Şey yapıyorlar. Neyse. Burada biraz gezelim. iki üç dakikalık etraf görünsün. Gelmek isteyen arkadaşlar her zaman getirebiliriz buraya. Tabii ki bir reklam yapmak istemiyoruz. Kayalar harika. Bombastik. Tabii adam orada sanki bu güzelim suyu yetmiyor gibi içecek getirmek için şişesini burada bırakmış. Çöp eksik olmayan bir şeydir böyle alanlarda. İnsanların ulaştığı yerde. Çocukken yüzmeyi biz burada öğrendik. Şu suyun önünü gererdik taşlarla. Suyu yükseltirdik. Öyle yüzmeyi öğrendik biz buralarda. Çok iyi yüzmesek de yani denizde yüzebiliyoruz en azından. Hayatta kalabiliyoruz. Güzel, zevkli olurdu yani. Temiz dere suyunda yüzme öğrenmek. İleride böyle kay, doğal bir kaydırak vardı taşların üzerinden. Kayayı sürte sürte şey yapmış su. Orada kayardık falan. Çok güzel anlar yaşardık biz burada çocukken. Çok sallamıyorum umarım. Su sesi de geliyor böyle. Videoyu da burada kapatsam olur artık diye düşünüyorum. O alanlar tabii ki sel geldiğinde falan bozuluyor genelde. Sürekli değişken böyle. Mesela burada yüzme için uygun bir alana benziyor. Şurası böyle derinleşmiş. Şurada büyük taşlar var. Tek yapman gereken şuraya gelmen büyük taşlarla. Ve su seviyesini arttırıp burada bir şekilde yüzmeyi, en azından yüzmeyi deneyebilirsin burada. Bu şekilde hem inşaat ustalığını görüyorsun. Hem Tetris oynuyorsun. Hem ne deniyor? Räumliches Denken. Yüzeysel düşünme mi? Mesela labda bir şey optimize et, etmek istediğimizde bunun faydasını görüyorum genelde. Yer yok deyince tak yeri optimize edebiliyoruz genelde. Ufak yaşlarda bunu kafa yormak güzel bence. Neyse, kapatalım biz bu videoyu şimdi. Günü batırırken.